Yes be, sonunda bulduk var ya, sonunda şehri bulduk ya.
Ne şehri bulduk ya?
Ya ya işte aa ne şehri, köy tabii ki, köy bulduk.
Aa, aa köyü bulduk sonunda. Hadi gel gidelim.
Yuppi sonunda köy bulduk.
Evet evet sonunda köy bulduk ya.
Yuppi.
Var ya hayatta kalacağız artık, hayatta kalacağız ya, çok iyi.
Bak burada goleme bak. Kumdan golem yapmış adam.
Aa bakalım.
Baksana.
Oha, kumdan golem mi varmış?
İki tane var hem.
Aa.
La bizim zamanımızda bunlar çok normaldi. Şimdi niye garipsiyorsunuz ki?
Allah Allah.
Ya abi <laughs> ne olacak sanki kumdan golem görmüşüz burada. Vallahi girelim evlere, kusura bakmayın abilerim siz de yani evinize böyle bakıyoruz da. Normal şartlar yani, şimdi Minecraft'ı bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Siz de videoyu girmişsiniz şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun, hadi bakalım.
Abone olun.
Evet arkadaşlar, beğenin ve abone olun. Hemen şöyle arkadaşlar şuradan şuralara bakalım.
Tomi Tomi bir şey diyeceğim. Ben çok sıkıştım.
Ne, ne, nasıl sıkıştın ya? Tuvaletin mi geldi senin?
Dur orada dur bir dur. Ah.
Aa, <laughs> hayır hayır. Yoksa kan tam, gelme abicim, tamam mı?
Ya Mahmut abi korkuyorum ben.
La ben de korkuyorum. La az önce tuvaletimi yaptı.
Ya niye? Ne tuvaleti yapması ya, ben bir şey yapmadım.
Ya hayır. Oo, bu ne böyle? Ne yapmışsın sen buraya? Aa, bu ne?
Ya az su döktüm, su döktüm, bir şey olmadı ya.
La bu ne lan böyle, sen ne ettin oğlum buraya Levi?
Ya ne, ne yapması ya?
Gerçekten sen ne yaptın ya?
İnsanlık hali, siz yapmıyor musunuz? İnsan dışı mısınız siz?
Ya abi sen yaratık mısın? Nasıl bu kadar çok işe verirsin hala? Ben gidiyorum ya, çok korktum ha.
Al.
Vallahi ya. Bu ne böyle? Git git git. Lev uzak dur bizden.
Lan niye uzak durayım?
Ya Allah Allah, git git git. İyi de ben hiç sandık bulamadım var ya. Hala hiç sandık bulamadım. Etrafta hiç sandık yok.
Hiç sandık bulamazsın zaten. Bir şeyi başaramazsın zaten. Hiçbir şey yapamıyorsun Tomi.
Ya niye öyle diyorsun ya? Mahmut abi şey desene.
Yo la gayet adam haklı, çok sen biraz garip bir insansın ya.
Ya niye böyle yapıyorsunuz ya? Sabahtan beri eğleniyoruz, geziyoruz biz. Bir sandık. Aha buldum, sandığı buldum.
Ne sandığı buldun?
Ya sandık buldum da. Aa, bu nasıl bir ev? Giremiyorum ki eve.
Dur onun girişi şurada, bir dakika. Camdan bakayım. Aa burada burada burada.
Ya kıramazsın onu.
Aa, bu sandığı ben buldum ama sen bulmadın.
Hayır hayır, ben buldum ben buldum. Aha, ben... Hayır ya, ver ver sandığı ver.
Hayır senin değil bu.
Başka var mı? Başka yok.
Senin değil bu. Benim bu benim.
La kavga etmeyin Allah Allah. Levi'nin sen de uyku buldu.
Ya abi ben buldum, ilk ben buldum.
Evet. Ya Tomi tamam tamam senin sandın tamam.
Ya tamam abi kavga etmeyin ya. Levi sandığı sana da başka sandık buluruz. Ne öyle çocuk gibi hallalarda.
Ya o
Ben zırh buldum ve kılıç buldum. Bunların hepsi benim.
ya olamaz ya.
Sizin yok mu?
Benim yok.
Tomi senin yok mu?
Benim yok.
Al o zaman.
Aa, <laughs> bana ya.
Al o zaman.
Aa gitsene git, vurma vurma. Kalbim çok azaldı.
Nasıl azaldı ya?
La yapmayın la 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 yapmayın.
Yalan söylüyorsun bak.
Ya bana dövüyor beni.
Haklı dövüyor oğlum, ben ölsem ben de döverim.
Mahmut. Mahmut.
Allah Allah.
Tomi gitsin mi?
La bence de gitsin ha, çok gereksiz yere böyle yemeğim yemeğimizi harcayacak bizim şimdi.
Bence gitsin. Ben hiç sevmedim Tomi'yi.
Ya yok ha, ben kalayım değil mi abicim, ben kalayım mı?
Ya yok abi Allah Allah, senin işin de sen bence de gideceksin. Senin burada ne işin var ki?
Ya niye böyle yapıyorsunuz bana?
Gidiyorum ulan. Gidiyorum, tamam gidiyorum ben.
Seni sevmedik zaten, git. Zaten burada boş.
<laughs> Bana çok kötü davranıyorlar. Bana niye bu kadar kötü davranıyorlar ki? Aa, ne oldu bana böyle? İnanamıyorum. Çok kötü olmuşum. Kötü birisi oldum. Kötü arkadaşlar, şu an Tomi oldum arkadaşlar artık var ya. Elimdeki şu şeylere bakın. Böyle bunlar neye yarıyor acaba? Bir tane de yüzük var. Neymiş bu? Aa, sanırım görünmez oldum şu an var ya. Aa, gerçekten görünmez olmuşum arkadaşlar. Harbi görünmez olmuşum var ya. Tamamdır. Bunlar ne yapıyor bakalım, konuşuyorlar.
Kaan ayrılalım tamam mı Mahmut Kaan?
Tamam abi tamam ayayım o zaman.
Tamam da ayrılalım.
Şimdi üç tarafa ayrılacağız. Ben buraya gideceğim. Kaan sen şuraya gideceksin. Mahmut abi sen de şuraya gideceksin.
Ya ama ben nasıl gideceğim tek başıma, bir şey olmasın şimdi.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen çok güçlü bir çocuksun hadi.
Tamam o zaman.
La ben de gidiyorum o zaman, hadi görüşürüz. Gelin lan gençler, bari siz de gidelim.
Görüşürüz, ben gidiyorum, hadi bay bay.
Bay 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 bay, hadi gitmem. La ben de gideyim hadi şuradan.
Aa arkadaşlar var ya, şimdi arkadaşlar buradan Levi gitti. Burada Mahmut abiyle Kaan kaldı arkadaşlar. <laughs> Bak Kaan köylü de kesin yardım istiyor şu an var ya. Tamamdır. Biz en iyisi var ya. Şimdi arkadaşlar şimdi buradan bir Kaan'a çok güzel bir troll yapalım. Kaan bir şu tarafa doğru gitsin de. Aa vallahi arkadaşlar bakalım ikisi de gitmiş arkadaşlar şuradan. Aa bak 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 Kaan gidiyor arkadaşlar buradan. Şimdi Kaan çok güzel troll yapacağım arkadaşlar. Şöyle şunu alalım. Bakalım nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk? Aa, nerede lan? Nereye gitti iki dakikada?
Tamamdır, şimdi şöyle şuradan da gideyim.
Aa burada arkadaşlar o da kırıyor masum masum. Ulan var ya şöyle bir tehlike ateşi yapsak. Aa tamamdır.
Gel ben o nereden geldi, bu ne böyle?
Dur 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 dur. Aa ne yapıyor? Bak aa, aa Allah dur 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 beni görmesin beni görmesin. Tamamdır arkadaşlar, şimdi şunu şöyle kullanalım tekrar. Tamam şu an görünmezim arkadaşlar. Beni artık göremez. Bak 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 hala odun kırıyor var ya, hala odun kırıyor. Bir tane daha şöyle sıktık arkadaşlar. Aa.
Lan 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 bu nereden geldi? Allah kaç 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 kaç, bunlar nereden geliyor?
Aha arkadaşlar kaçıyor. Vallahi kaçıyor. Ben şimdi sizi trollemeyi bilmem ben. Ben şimdi sizi trollemeyi bilmem. Hepinizi sizi böyle trolleyeceğim arkadaşlar. Vallahi var ya ben şimdi Kaan çok güzel troll yapacağım arkadaşlar. Bedava elmas troll yapacağım ben şimdi Kaan. Şimdi şöyle şu alanı hemen kazalım arkadaşlar Kaan gelmeden. Tamam tamam. Şöyle aşağı iyice de kazalım arkadaşlar. İyice de kazalım var ya. Kaan oradan direkt kaldıracağız arkadaşlar. Şöyle taşlara geldik mi? Tamam vallahi şöyle de iyice kaldırdık. Vallahi bayağı da kaldırdık arkadaşlar şimdi. Şimdi hemen şuradan şöyle. Tamam tamam tamamdır. Şöyle şunu şuradan koyduk. Allah dur biz düştük biz düştük biz düştük. Bunu da koyduk arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar şu an bedava elmas yazdım buraya. Vallahi arkadaşlar var ya çok güzel oldu burası. Bedava elmas yazıyor. Sonunda yapabildim ya. Böyle bir tane elmasımızı böyle koyduk arkadaşlar. Tamamdır. Bakalım Kaan nerede? Kaan nerede? Ee, abicim Kaan. Ulan Kaan yok etrafta. Aha Kaan burada.
Ya o nereden geliyor? Çok korkuyorum ben.
Aha bak sandığı fark. Harbi sandığın yanına gidiyor. Sandığın yanına gidiyor.
Bu ne böyle ya? Bedava elmas mı? Allah tuzak falan ölmesin. Aa, aa, tuzakmış lan tuzakmış.
<laughs> Arkadaşlar yakalandı. Yakalandı. Şunu şimdi arkadaşlar kullanayım. Tamamdır. Görünüyor muyum? Tamamdır abicim, görünüyorum. Kaan nasılsın?
Ulan manyak, ulan sana ne oldu böyle, nasıl uçuyorsun sen?
Ya siz bana böyle kötü davrandınız. Siz bana kötü davrandınız. Orada kalırsın tabii. Çıkamazsın oradan artık. Çıkamazsın.
Ben buradan çıkayım, ben buradan çıkayım. He, elması da aldım ki elması da aldım.
Ulan ulan ben sana bilmiyor muyum şimdi yapacağımı? Al ulan al ulan. Şimdi var ya şöyle arkadaşlar şöyle kapatalım şurayı. Şimdi burada çıkamayacak ki arkadaşlar. Ya da burada çıkamayacak vallahi arkadaşlar, tamamdır. Lan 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 lan. Aa tamam. Şöyle hop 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 tamamdır arkadaşlar. Kaan'ı buraya kapattık artık. Kaan'ın işi bitti. Sıra arkadaşlar şu an Mahmut abi de arkadaşlar. Şu an sıra Mahmut abi de yani şimdi Mahmut abi nerede? Mahmut abi nereden gitmişti? Mahmut abi şuradan gitmişti. Bakalım Mahmut abiye. Ulan nerede bu adam ya? Aha bu adam buradaymış. Bak sağa sola nasıl bakıyor. Ne yapacaksa arkadaşlar. Var ya ben şimdi Mahmut abi hazırlayacağım trolü çok iyi biliyorum arkadaşlar. Ne yapıyor? Sopayla almış geziyor etrafta ya.
Vallahi şimdi şöyle şunları kıralım var ya, lazım olur bence yani, sonuçta oyunu bitirmeye çalışıyoruz biz burada.
Oyundan da bir haber arkadaşlar. Oyundan da bir haber. Burada vallahi bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi şu tekrar görünmez yüzümüzü takalım arkadaşlar. Görünmeyelim abicim şu an. Bakalım. Tamam, bizi göremezler artık arkadaşlar. Tamamdır. Ben daha kullanmadan <laughs> tavşanı öldürüyor. Ne yapıyor?
La vallahi sen de gel, hemen sen de gel, sen de gel, sen de gel, gel, gel lan buraya, sen de gel, sen de gel.
Allah Allah deli arkadaşlar. Masum insanlara zarar veriyor. Ben şimdi var ya Mahmut abi iyi trolleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ee, şöyle arkadaşlar var ya hemen şuradan şöyle güzel bir arkadaşlar troll yeri hazırlayalım bakalım. Şöyle tamamdır. Şöyle arkadaşlar iyice kazalım şurayı da. Tamam bu kadar yeter abicim şimdi. Bunları da aldık arkadaşlar. Şimdi çiş suyunu aldık arkadaşlar, tamam mı? Böyle ilk başta bana Levin'in koyduğu şey arkadaşlar. Bunu Mahmut abi trollemek için kullanacağım. Böyle arkadaşlar böyle bunları buraya koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi buraya kazma atalım. Kazmayı da arkadaşlar şöyle ortasına attık mı? Vallahi tamamdır arkadaşlar. Nerede Mahmut abi? Ulan Mahmut abi yok ortada. Allah Allah. Nereye gitti arkadaşlar bu adam? Vallahi dur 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 nerede? <laughs> Ne yapıyor orada? Mahmut abi arkadaşlar bir şekilde şey yapmamız lazım. Abi ben biliyorum Mahmut abiye ne yapacağımı. Şu arkadaşlar elmaslardan şöyle atalım bakalım gelsin vallahi. Ya arkana bak be adam. Aha.
Lan bu ne lan, elmas var lan burada, Allah. Al bakayım lan, elmas buldum lan. Aa bunlar ne oğlum?
Ha gel bakalım Mahmut abi şunu da al. Tamamdır. Ulan ulan <laughs> arkana bak ya. <laughs> Bu adam niye böyle arkadaşlar? Aa tamamdır vallahi sağ soluna bakıyor hala.
Lan lan bunlar nereden geliyor oğlum? Lan yukarıdan elmas öyle, Allah korkuyorum ben, korkuyorum.
Abi gitmesene Allah Allah, elmas atıyorum sana şuradan, gel buradan gel. Vallahi arkadaşlar hala anlamadı adam, hala gidiyor. Gel lan takip et şu elmasları. Vallahi şöyle şunu da atalım arkadaşlar, şunu da atalım.
Ulan korkuyorum valla. Bu Allah ne oluyor bilmiyorum da. Bedava elmasa ben dayanamam şimdi ha. Hiç dayanamam ki.
Vallahi arkadaşlar geliyor. Gelsin. Aha elmas şey burada arkadaşlar. Aha gel bakalım gel.
Lan bu ne lan böyle? Oha elmas madeni mi hem de çölde mi? Lan kazma da koymuşlar. Vallahi ulan kıracağım ha. Vallahi kesin kıracağım şimdi. Yes ben zengin oldum lan. Lan lan lan. Lan olamaz, burası çiğ suyuymuş.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle kendimizi normal halimize döndürdük arkadaşlar. Mahmut abi nasılsın?
Lan senin var ya, ben şimdi işini bitirmez miyim senin? Bitireceğim lan, buradan çıkıp beni çiğ suyundan çıkar lan tavuk.
Çıkarmayacağım ki abicim, çıkarmayacağım ki.
<laughs> Çiz suyunda sen de kaldın. Çiz suyunda sen de kaldın valla. Tamamdır arkadaşlar. Böyle elmaslardan kapladık bunu. Tamamdır, buradan çıkar zaten. Kaan da oradan çıkar. Toprak sonuçta. Arkadaşlar sıra en büyük şeyimiz de Levi'de arkadaşlar sıra. Bak, hala çabalıyor adam çıkmak için. Ya Mahmut abi bırak artık.
Lan var ya seni burada işi bitireceğim şimdi.
Bitiremezsin ki, bitiremezsin ki. Tamamdır arkadaşlar. Sıra şimdi arkadaşlar en önemli konumuzda yani Levi'de arkadaşlar. Levi nereye gitmişti? Levi arkaya gitmişti. Ulan var ya şimdi arkadaşlar Levi'yi bulmamız gerekiyor. Levi neredesin? Ee, bu yok be, bu domuzmuş. Ne Levi'si? Aha Levi aşağıda ne yapıyor lan bu? Allah Allah.
Şu odunları da hemen kırayım da var ya, bana çok lazım olacak bu odunlar ya.
Demek sana odun lazım olacak ha. Ben şimdi seni trollemeyi bilmem mi? Hemen arkadaşlar şuradan şöyle T N T'mizi alalım. Tamamdır. Bir tane de arkadaşlar şuradan hemen şöyle bir çakmağımızı alalım arkadaşlar şöyle. Vallahi tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle koyduk. Tamamdır. Patla bakalım, arkana bak.
Keşke bir baltam olsa. Aha hayır.
Ya ne oldu lan, ne oldu? Aa adam kayboldu. Aa olamaz. Levi. Arkadaşlar <laughs> yanlışlıkla Levi'yi öldürdüm. Bu ne böyle? Aa hayır. Ya Levi arkadaşlar <laughs> olamaz. Olamaz. Levi'yi öldürdüm yanlışlıkla. Bu ne böyle? Lan lan Levi buradaymış ya.
Kim koydu o T N T'yi lan buraya arkama he? Kim koydu o T N T'yi?
Aa Levi yaşıyormuş.
Ulan var ya, onu bir yakalarsam var ya, gününü göstereceğim var ya, onu var ya evini T N T ile patlatacağım.
Arkadaşlar var ya ben şimdi <laughs> birazcık iyilik yapacağım arkadaşlar. Şu an çok vazgeçtim şu an. Abi birazcık ona elmas atalım da. Sevinsin arkadaşlar gariban yani valla. Gel bakalım şöyle. Şimdi şu tepesinden.
Ya keşke bir baltam olsaydı ya.
Hop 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 al bakalım al bakalım şöyle. Aa tamamdır.
Aa, gökten elmas yağıyor. Oo.
<laughs> Şunun haline bakın ya. Ne yaptığını hiç bilmiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle tekrardan hoppala patlattık şunu tekrar.
Ne oluyor lan ses de? Hayır, hayır. Oo, canım iki, canım iki, canım iki kaldı.
Aa tamam. Tamam tamam bu sefer hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Ama ben ona çok iyi bir troll hazırlamayı düşünüyorum. Bak şu an T N T ile devam ettik. Birazcık daha T N T ile devam edelim arkadaşlar. Aha.
Hemen şöyle.
Hoppala. Şöyle direkt tepesini patlatacağım bunun. Tamamdır.
Şöyle bir şey yapayım da.
Aa.
Oo, bir tane daha kılıç yap. Hayır. Canım gitmedi ki. T N T iki patlatıyor.
Hop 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 hop. Bunları da attım arkadaşlar. Var ya bunları da attım. Tamamdır. Hoppala şöyle şunları tekrar attım.
Hemen şöyle. Oo, elmas var, elmas var. Ben şimdi var ya çok güzel şeyler yapacağım. Hop şuradan elmas kılıcımı yapayım.
Tamamdır. Arkadaşlar şimdi şöyle şuraya bir yol yapalım. Şimdi arkadaşlar Levi'ye tam şuraya bir güzel bir alan yapacağım. Aşırı güzel trolleyeceğim burada. Ama arkadaşlar ilk başta butona bas kazan gibi bir yer yapmamız lazım. O yüzden buradan bir düğme alalım arkadaşlar hemen şöyle. Tamamdır vallahi düğmemizi aldık arkadaşlar. Tamam şimdi e, nasıl yapalım arkadaşlar? Şimdi şöyle şuraları kapat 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 arkadaşlar. Tamam hop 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 hop. Şöyle arkadaşlar şöyle şöyle kapatalım. Hop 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 burayı da kapattık. Aa dur şuradan ama üstünü çimenle kapatmamız gerekiyor. Tamam. Tamamdır vallahi arkadaşlar. Şimdi şöyle şurada tekrar kazalım. İyice bir yer yapacağım arkadaşlar ona. Vallahi hatta şu alta da kazalım arkadaşlar iyice. Tamam tamam tamam. Çok güzel troll yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuraları kapatalım kapatalım kapatalım. Ee, şöyle hop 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 bunlar dursun vallahi. Şöyle şunları şöyle kapattık mı? Tamamdır. Şöyle şunu alalım arkadaşlar. Hop hop tamam. Ee, şöyle bedava elmas için tıkla gibi bir yer yapacağız arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar. Tamamdır vallahi tabelamızı da aldık arkadaşlar. Vallahi yaptık abicim, çok iyi oldu. Bedava elmas için tıkla değil mi? Bunu kesin yer arkadaşlar. Kesin yer. Şimdi arkadaşlar Levi'yi tekrar buraya. Oo, Levi ne yapmış böyle, direkt kendi çıkarları için kullanmış. Hiç Kaan'da şeyi düşünmüyor ha. Mahmut abi düşünmüyor. Gel bakalım şu elmasların peşinde. Gel bakalım.
Topraklar var ya, evim için çok iyi olacak. Aa, yine elmaslar geldi.
Hala toprak diyor.
Bu elmasları kim koyuyor ya böyle?
<laughs>
Oo, çok güzel.
Arkadaşlar hala gidiyor toprak topluyor adam ya, o kadar şey olmasına rağmen.
Çok güzel, çok güzel. Birazcık daha toprak alayım. Toprak çok lazım olur. Yukarı bir çıkacağım. Mağaraya gidelim. Hop alalım şunları.
Aa, geliyor geliyor.
Bu ne? Bedava elmas için tıkla. Bakayım benim yirmi bir tane elmasım var ama bu bana yeter. Tıklasam mı acaba? Acaba tıklasam mı tıklamasam mı? Arkadaşlar karar verdim. Tıklayacağım bu sefer. Tıklayayım da ne var? Hadi elmas gelsin. Hadi elmas gelsin. Nerede elmas?
Aa, <laughs> arkadaşlar şunun haline bakın.
Hayır. Aa.
Aa, bitti işi. Arkadaşlar var ya, hepsinin işini bitirdim. Hepsinin işini bitirdim. Bana kötülük yapmayacaklardı. Aha, normal Tom oldum arkadaşlar. Siz de eğer beğenirsiniz arkadaşlar, şu an sağa soldaki ışıkta ona tıklamayı unutmayın. Tıklasanız arkadaşlar, tıklayın tıklayın arkadaşlar. Vallahi intikamımı aldım arkadaşlar hepsinden. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sağa soldaki tane ışıkta tıklasanız da tıkla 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 tıklayın arkadaşlar, tıklayın. Lan lan aa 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 lan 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 bırak peşimi, deli misin?
Beni sen mi öldürdün lan? Gel lan buraya.
Bıraksana.
Sen var ya, sen çok kötü birisisin.
Aa, deli deli.
Sen çok kötü birisisin.
Aa, git ya git.